Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Eclat algoritma yapısını size Excel üzerinde nasıl bir mantık ile işlediğini göstermeye, anlatmaya çalışmıştım. Bugün ise kısaca Python üzerinde nasıl gerçekleştiriyoruz bu algoritma yapısını, bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi Apriori algoritması için kullandığımız küçük bir data setimiz vardı hatırlarsanız. Kaggle'dan almıştık arkadaşlar. Adına bakkal demiştik. Yine aynı data seti üzerinden işlemlerimizi gerçekleştirelim. Import pandas as P D dedik. Data P D nokta bir C S V dosyası oluşturuyoruz. C S V dosyasından okuma işlemini yapacağız. Şöyle bakkal nokta C S V diyoruz. Veri eşittir data nokta copy diyelim ve print veriyi bir yazdıralım. Yanlış hatırlamıyorsam başlık kısmında bir sorunumuz vardı. Bunu tekrar kontrol edelim. Evet. Bunun için ne yapıyorduk arkadaşlar? Header yapısına none ifadesini gönderiyorduk. Tekrar bir çalıştıralım. Başlık yapımız artık sıfır. Bir de başlık adı atalım. Şöyle columns eşittir ürün diyelim. Şimdi istediğimiz formata çevirmiş olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın, evet, ürün column adında göndermiş olduk. Şimdi bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Her bir satır için bulunan ürünleri yine Apriori algoritmasında olduğu gibi bir liste içerisine göndermemiz gerekiyor. Bunu nasıl gerçekleştiriyorduk? Şöyle hemen bir veri eşittir diyorum. Bir liste yapısında verinin içerisinden ürün isimli sütunu bul. Buna bir apply yapısı gönder. Lambda parametresi x'e x, bir de split yapısı kullanıyorduk. Split yapısının içerisine ise virgülle ayırma işlemini gerçekleştiriyorduk. Tekrar bir çalıştıralım. Bakalım istediğimiz liste biçimine döndü mü? Bakın her bir satırdaki bilgiler bir liste içerisinde ve hepsinin tamamı da yine bir liste içerisinde görmüş olduğunuz gibi toplanmış oldu arkadaşlar. Peki bundan sonraki sürecimizde ne yapmamız gerekiyor? Apriori algoritması yapısını biliyorsunuz. Frekanslama işlemiyle işlemler gerçekleştiriyordu. Eclat algoritma yapısı ise transaction'ları kullanarak işlem gerçekleştiriyordu. Şimdi bunun için arkadaşlar elimizdeki bu listeye çevrilmiş olan yapı içerisinde boş bir data frame'e göndermemiz aslında genel bir statü oluşturmamıza yetiyor. Veri iki eşittir dedikten sonra şöyle bir data frame diyorum ve buraya da veriyi gönderiyorum arkadaşlar. Ve çalıştırdığımda, pardon, tabii ki print ifadesini yazmaz isem Çalıştırmaz. Şöyle tekrardan çalıştıralım veri ikiyi. Bir data frame içerisinde sıfır, bir, iki, üç olacak şekilde arkadaşlar veriler bu şekilde liste içerisinde tutulmuş oldu. Şimdi bundan sonraki sürecimiz nasıl işleyecek? Bunun için öncelikle yine bir kütüphaneden faydalanacağız arkadaşlar. Pip install dedikten sonra py ifadesini yazıyoruz ve büyük harfle eclat yazıyoruz arkadaşlar ve enter'a bastığımızda ben de yüklü olduğu için yeri gösteriyor. Siz de yükleme işlemini gerçekleştirmiş olacak. Şimdi yapımız için arkadaşlar öncelikle bazı parametrelerimizi belirlememiz gerekiyor. Bunlardan ilki minimum ürün dediğimiz bir yapı arkadaşlar. Buna iki değerini gönderiyorum. Bu neden? Elimizdeki ürünleri bir birliktelik haline alabilmemiz için zaten minimum iki tane ürünü bir birliktelik halde düşünmemiz gerekiyor. Yani sonuçta her bir ürünün başka bir ürünle olan ilişkisini ortaya çıkartacaksak bu minimum iki ürün arasında olması gerekiyor. Daha sonra destek seviyesini göndereceğim arkadaşlar. Örneğin sıfır nokta iki gibi bir destek seviyesi parametresi belirleyelim. Daha sonra da maksimum ürün diye bir yapı oluşturmam gerekiyor. Bu maksimum ürün şu aslında. Liste içerisindeki ürünler minimum iki tanesi arasında ilişki yakalayabiliriz ama maksimum kaç tanesi arasında ilişki yakalayabiliriz? Bu da elimizdeki listedeki maksimum, yani maksimum ürünü hangi listede ise o sayı benim için önemlidir. Yani sonuçta bir liste yapısı, hatta şöyle göstereyim arkadaşlar. Print veri diyelim. Veri yapısını okuyacağız çünkü mantığını daha iyi anlayabilmek için. Şimdi şu liste içerisinde arkadaşlar en az iki tanesi olması gerekiyor ki bunu ben arasındaki ilişkiler yapısı için kullanayım. Bir de maksimumu bulmam gerekiyor. Bu da sonuçta buradaki değerler içerisinde, buradaki liste içerisinde mesela bu örneğimizde bir, iki, üç ve dört değeri var. Çünkü en fazla dörderli bir yapıda var. Bunu benim tespit etmem lazım. Her defasında böyle print veri deyip maksimum kaç taneymiş diye okumak yerine bir formül yapısı düzenleyeceğim. Bu da max ürün eşittir diyorum arkadaşlar. Maksimum yapısına şöyle bir yapı gönderiyorum. Diyorum ki len x diyorum arkadaşlar. Daha sonra for x in nerede dolanacak? Veri içerisinde dolanacak. Dikkat edin, veri iki değil. Veri iki bir data frame. Ben liste içerisinden gelen bilgileri okumam gerekiyor ve bunun maksimum kaç tane olduğunu bilmem gerekiyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi örneğimiz küçük olduğu için maksimum dört tane burada gözüküyor. Yani max ürün olarak hesaplattırmış olduğum formülün de bana sonucu şöyle yazalım. dört olarak dönmesi gerekiyor arkadaşlar. Onu da kontrol edelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi dört değerini bu noktada bana döndürmüş oldu. Şimdi bunlar Eclat algoritmasını kullanabilmemiz için uygulamamız gereken parametreler. Yani bunları öncelikle ister bu şekilde verebilirsiniz. İsterseniz de biraz sonra eclat fonksiyonu içerisine bu parametreleri el ile girebilirsiniz arkadaşlar. Peki yukarıya geldim. Yapmam gereken işlem ne benim arkadaşlar? From dedikten sonra şöyle PyEclat yapısını kullanacağım ama yanlış mı yaptık? Py, ha şurada. Tamam, şimdi geldi. PyEclat yapısı içerisinden eclat fonksiyonunu çağırmam gerekiyor. Şimdi bu yapıda da ben şunu kurmam gerekiyor. E C diye kısaltıyorum arkadaşlar. Eclat diyorum. Eclat yapısı içerisine öncelikle data frame haline gelmiş olan yapıyı göndereceğim. Bir de verbose yapısı diye bir yapımız var. Bunu true olarak gönderiyorum. Artık bundan sonrası için bir fit etme işlemini gerçekleştireceğiz. Fit etme işlemini arkadaşlar E C nokta fit ile yapacağız ama bunun sonucu bize iki tane parametre döndürüyor. O yüzden A ve B isimli iki parametre diyelim. Bize gerekli olan ikinci parametre, onu çekeceğiz zaten. Eşittir diyorum, E C nokta fit diyorum. Öncelikle minimum support yapısını göndermem gerekiyor. Minimum support yapısını ben sıfır nokta iki dedim. Yani minimum destek seviyesi. Min destek olarak tanımlamıştık. sıfır nokta iki isterseniz buraya eşittir sıfır nokta iki olarak da gönderebilirsiniz. Daha sonra minimum combination yapısını göndermem gerekiyor. Bu da benim için arkadaşlar kombinasyonun minimum olan seviyesi, sonuçta ilişki başlayacaksa minimum ikili kombinasyon süreciyle başlaması lazım. Yani iki ürünle başlaması gerekiyor. Buna minimum ürünü gönderdim. Bir de maksimum combination var. Bunu da yukarıda max ürün olarak hesaplamıştık. Zaten maksimum dört tane ürün halinde olması gerekiyor. Sonra print B diyorum arkadaşlar ve bu işlemi artık çalıştırdığımda bana hangi ürünlerin olduğunu gösterdik. Şurayı bir daha tekrar temizleyelim. Tekrar temiz bir şekilde çalıştıralım. Şurada bir print daha var değil mi? Ha, o yüzden orayı da alıyor. Tekrardan çalıştıralım. İşlemini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bakın bir sonuç döndürdü. Burada görmüş olduğunuz gibi ikili yapıları bana çıkartıyor. Yani aslında eclat algoritma yapısı ikili olarak bu ürünlerin arasında bir ilişki olduğunu bize söylüyor. Yani örneğin bread alan, yani ekmek alan kişi yine şeker alma eğiliminde, yine süt alma eğiliminde, işte bisküvi alma eğiliminde. Bu sonuçlar tabii ki sizin minimum destek seviyeniz değiştikçe sonuçlar da yine değişecektir arkadaşlar.
Örneğin mesela yukarı doğru çekelim. sıfır nokta beş diyelim, yüzde elli diyelim arkadaşlar. Çalıştıralım. Bakalım yüzde ellinin üzerinde bir seviye var mı? Olmadığı için bize boş tekrar gönderdi. Veya sıfır nokta sıfır iki diyelim bu sefer. sıfır nokta ikiden daha düşük bir seviye belirleyelim. Şimdi bir daha çalıştıralım arkadaşlar. Bakın dörtlü bu sefer de kombinasyonlar ikili, üçlü ve dörtlü kombinasyonlara geldi. Bunlar her bir adımda tekrardan bir, e, destek seviyesi hesaplandığı için benim burada minimum destek seviyesi buradaki kombinasyonları da etkileyen bir süreç. Sonuçta yine bir önceki videoda Excel üzerinden örnek verirken belirlediğimiz minimum destek seviyesi sonucunda süreç ilerliyordu ve bunun sonucunda ben, e, nihai olan yapıya ulaşabiliyordum. Şimdi burada da sıfır nokta sıfır iki değeri verdiğimde bakın dörtlü kombinasyon yapısını da yine ortaya çıkartmış oldu arkadaşlar. Ee, Eclat algoritması dediğim gibi aslında Apriori algoritması ile aynı mantık çerçevesinde çalışır ama biraz daha hızlı sonuçlar ortaya koyabilir. Özellikle büyük datalar için arkadaşlar. Ee, başka anlatmak istediğim, göstermek istediğim bir nokta var mı diye düşünüyorum. Ee, burada bitirelim bunu. Bir sonraki videoda e, daha geniş bir veri e, tabanı yapısıyla hem Apriori algoritmasını hem de Eclat algoritmasını birlikte bir görelim. E, Hem de süreci yine e, görmüş oluruz. Neler yapabiliriz diye arkadaşlar. Ben bir bakayım, uygun bir data seti bulmaya çalışayım. Daha sonra bununla ilgili bir örnek daha yaparak artık birliktelik analizini de bitirmiş olacağız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi birliktelik analizi sürecinde bunların dışında da özellikle mesela en ünlüsü olan Growth modeli var. O kullanılabiliyor. Yine onu da araştırabilirsiniz. Yine onun dışında da birçok e, algoritma yapısı kullanılabiliyor arkadaşlar birliktelik analizi için. Her zaman söylediğim gibi e, makine öğrenmesi sürecinde ana yapılar her zaman e, aynıdır. Ama süreç hangi noktada değişir? Kullandığınız sektörel analiz sürecinde süreçler değişebilir arkadaşlar. Mesela işte atıyorum daha önce görmüş olduğumuz R F M analizinde R F M yapısını bir kümeleme analizi haline getirebilmek adına R F M tablosunun oluşturulması gerekiyor. Bu R F M tablosunu oluşturmak bir makine, e, öğrenimi sürecinin bir parçası değil ama sizler o sektör üzerinden böyle bir analiz yapmak istiyorsanız mecburen R F M tablosunu öncelikle ol-, oluşturmanız ve daha sonra kümeleme analizi yani makine öğrenme sürecini devam ettirmeniz gerekiyor arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.